Sevgili Allah'ım ve semavi alemdeki tüm meleklerim, lütfen bana yardım edin. Benim ihtiyacım olan, bana ihtiyacı olan, benimle iyi hissedecek, benim de onunla hissedeceğim ve beni tamamlayacak, bütünleşeceğim ve benim de gelişimimi sağlayacak, beni çok sevecek, benim de onu çok seveceğim biri, birlikte ışık saçacağımız birisini hemen şimdi, şu an hayatıma çağırıyorum. Davet ediyorum, alıyorum ve kabul ediyorum. Çekiyorum, istiyorum. Hayatıma o kişiyi kabul ediyorum. Bütün evren, Allah'ım ve semavi alemdeki tüm meleklerim, aydınlanmış üstadlarım, rehberlerim, bana bu kişi için yardım edin, bana onu getirin. Amin.